Evet, ne haber gençler? Şimdi son parçaya gelmiş olduk. Artık burada faktöriyeli göreceğiz. Faktöriyelden sonra asallar, aralarında asalları göreceğiz. Ondan sonra uygulama sorularına, yani test sorularına geçeceğiz. Ve orada harika sorular göreceksiniz. Böylece özeti geçmiş olduk arkadaşlar. Ve bundan sonra uygulama sorularıyla beraber en güzel şekilde tekrarı yapmış olacaksınız. Ve biz bu işin tekrarını bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim, faktöriyel ne demektir? Ne anlatmaya çalışacak bize? Bakın. Gelin bakalım, diyor ki faktöriyel kavramı birden n'e kadar olan sayma sayılarının çarpımına n faktöriyel denir. Yani bir sayıyı alıyorsunuz. Bir sayıdan ta ki 1'e kadar yazıp çarptığınız anda o sayıya biz ne diyoruz? O sayının faktöriyeli diyoruz çıkan sonuca. Şimdi mesela atıyorum 5 faktöriyel, bak değil mi? 5 faktöriyel demek ne demek? Ben burada kendim de yazayım. 5'ten geriye doğru çarptınız, yazdınız. 5, 4, 3, 2, 1. Buna biz 5 faktöriyel diyoruz arkadaşlar. Bu nedir? 120'dir. Peki 6 faktöriyel mesela 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nedir bu? Nedir bu? 6 faktöriyel, yani 720. Peki bizim faktöriyelle alakalı bilmemiz ve unutmamamız gereken en önemli şey nedir? 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir. Tamam mı? Ve 0 ve 1 faktöriyelden sonraki bütün faktöriyeller hep çifttir. Bunu bileceksiniz. Ve aynı zamanda negatif bir sayının faktöriyeli olmaz. Mesela eksi 9 faktöriyel diye bir şey söz konusu değildir. Tamam mı? Ama bak, eksi 9'un faktöriyeli demekle eksi 9 faktöriyel demek farklı şeylerdir. Bu olmaz, bu olur. Çünkü bu sağ taraftaki normal bir faktöriyel. Yani faktöriyelin önüne eksi koymuşsun. Yani almışsın, sonucu bulmuşsun, önüne eksi koymuşsun. Ama diğer tarafta direkt negatif bir sayının faktöriyelini bulmaya çalışıyor. Yani bu mümkün değil. Tamam mı? Pekala, şimdi faktöriyelde bir de ne var arkadaşlar? Harfli ifadeler karşımıza gelebilir. Diyelim n faktöriyel mesela nasıl açılır? N bir gerisi n eksi 1, bir gerisi n eksi 2, nokta nokta, böyle bir azalta azalta çarparak gidersiniz ta ki 1'e kadar yazılır. Pekala, biz bir faktöriyeli istediğimiz yere kadar açabilir miyiz? Evet, açabiliriz. İstediğimiz yere kadar açabiliriz. Mesela şöyle anlatayım ben size. Örnek veriyorum, 9 faktöriyel. Ben 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 çarpı 7 deyip burada kesebilirim. Mesela 7'ye kadar açtınız, oraya pat faktöriyel işaretini koydunuz. Orada kesebilirsiniz. Oraya kadar açmak istiyorum. Diyelim ki ben 6'ya kadar açmak istiyorum. 9, 8, 7, 6'ya kadar açar, yanına pat faktöriyel işaretini koyarsın. Orada kapatırsın kapıyı. Anlaşıldı mı? Yani koyduk, kapıyı kapattık gibi. Peki şimdi gelin bakalım. Ne diyor bana burada? Şimdi bunun en sade biçimini soruyor arkadaşlar. Bak mesela burada n artı 6 ve n artı 5 var. Hangisi daha küçüktür? N artı 5 daha küçüktür. Büyük olanı küçük olana kadar açacaksın. Mesela n artı 6'yı n artı 6, bunun bir gerisi n artı 5 faktöriyel diyeceksin.
Sonra bak burası n artı 5 faktöriyel olarak devam ediyor. Mesela burası 3n artı 1 değil mi? 3n artı 1. 3n artı 1 ya. 3n'in daha küçük ya hani 3n artı 1 yazdım. Bir gerisi 3n dedin ve kapıyı kapattın. Yukarıda da 3n faktöriyel var zaten. Tamam mı? Peki bu durumda gidenleri götür. Bununla bu gider. Bununla da bu gider. Sonuç olarak bunun en sade hali n artı 6 bölü 3n artı 1'dir dersin mesela. Anlaşıldı mı? En sade hali bu. Dediğimiz gibi özet geçiyoruz arkadaşlar. Birazdan test sorularıyla karşılaşacaksınız. Peki bir de bizim neyimiz vardı? Asal sayılarımız vardı. Öyle değil mi? Aralarında asal sayılarımız vardı. Asal sayılar ne demekti? Bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Şöyle yani. Bakın 2, 3, 5, 7, 11 bir 1'e bölünüyor, bir de kendisine bölünüyor. Başka hiçbir sayıya tam olarak bölünmüyor. Öyle değil mi? Hiçbir sayıya tam olarak bölünmüyor. Bir 1'e bölünüyor, bir de kendisine bölünüyor. Pekala, en küçük asal sayımız hangisi? 2'dir arkadaşlar. Ve 2'den başka da çift olan bir asal sayımız yoktur bizim. 2'den başka da çift olan bir asal sayımız yoktur. Peki nasıl sorular çıkar karşımıza? Nasıl şeylerle karşılaşırız? Mesela x asal sayı, y tam sayı demiş bana bak. Şimdi bana diyor ki y değerini bulalım diyor. X asal bir sayı. Bak şimdi siz bunu x parantezine aldığınız zaman bunun olduğu yerde y kalır. Bunun olduğu yerde 3 kalır. Eşitinde de 7 var. Gördüğünüz gibi y değerini bulalım diyor. X asal değil mi? Ama evet. Şimdi 7 de asal, farkında mısın? Şimdi 7 de asal bir sayı, görüyorsun yani bunu. Peki 7'nin çarpanları nedir? 1 ve 7'dir. 1 ve 7 asalın çarpanları zaten bir 1'dir, bir de kendisidir. Peki x asalsa o zaman x kesinlikle 7 olmak zorunda değil mi? Evet. O zaman burası 1 olmak zorunda mıdır? Evet. O zaman y eksi 3'e tuttunuz 1 dediniz. Y eşittir buradan eksi 3'ü bu tarafa aldınız, kaç yaptı? 4 yaptı. Y değerini bulalım diyor. Biz de bulduk y değerini, öyle değil mi? Y değerini bulduk. Şimdi gelelim sağ tarafa. Pekala, bakın şimdi aralarında asal ne demek? 1 ve 1'e ve yalnızca birden başka ortak böleni olmayan, şöyle tarif edeyim. Birden başka ortak böleni olmayan 2 veya daha fazla sayıya aralarında asal diyoruz. Mesela şimdi bak 4 ile 9 aralarında asaldır. Neden? Bunların ikisini sadece 1 böler. Birden başka bir sayı bölmez ki, öyle değil mi? Birden başka bir sayı bölmez. Şimdi pekala bunlar asal olmak zorunda mı hocam? Hayır, değiller. Bak 4 asal değil. 9 asal değil. Ama 4 ve 9 aralarında asal. Çünkü birden başka ortak bölenleri yok bunların. Tamam mı? Peki bak en çok karıştırılan şeylerden bir tanesi. Ben diyorum ki 5, 15 ve 21 diyorum mesela. Aralarında asal mı? Hayır hocam. Niye? Hocam 15 ve 5 aynı zamanda 5'e de bölünüyor. Tamam ama üçünü aynı anda bölen bir sayı var mı? Yani 5, 15 ve 21'in üçünü de aynı anda bölen bir sayı söylesene bana birden hariç. Yok.
Şimdi 15 ve 21'i 3 böler. 5 ve 15'i aynı zamanda ekstradan 5 böler. Ama 3'ünü aynı anda biz bölen bir sayı yoktur yani. 3'ünü aynı anda bölen bir sayı yok. Bu sebepten dolayı bunlar da aralarında asaldır. Peki bize aralarında asallarla alakalı sorular geldiği zaman ne yapacağız? Mesela örneğin A artı B ile A artı B sayıları aralarında asalmış. Şimdi bunları bölü olarak vermiş ve eşitine 10 ile 11 demiş. Siz şimdi bunu sorguluyorsunuz. Diyorsunuz ki 10 ve 11 aralarında asal mı? Evet hocam, aralarında asal. O zaman direkt hiç uğraşmayacaksın. A artı 5'i direkt bu karşıdakine, bunu da karşıdakine eşitliyorsun. A artı 5 11'dir diyorsun. A artı B'ye de 10'dur diyorsun. A buradan at bu tarafa 6 yapar ve A'nın yerine 6 yazdığın zaman bu da tutar 4 yapar. Tamam mı? Bu da tutar 4 yapar. Dolayısıyla B değerini bulalım diyordu. Sen de B'yi böylece bulmuş oldun. Tamam mı? Peki yani demek ki şuna dikkat ediyorsun. X, Y ve A ile B aralarında asalsa direkt karşıdakine eşitliyorsun. Direkt. Tamam mı? Bak şuna gel şuna. Bak x eksi y bölü 2x artı y sayıları aralarında asal mı? Evet. Peki bu 3. Bu 15 olur mu? Hayır. Çünkü neden? 3 ve 15 aralarında asal değil. Peki ne yapacağız hocam? Sadeleştireceksin dostum. Bak şimdi bunu 3'e böldüm 1 yaptı. Bunu 3'e böldüm 5 yaptı. En sade halleri. Peki 1 ve 5 aralarında asal mı? Evet. Ve 1 bütün sayılarla aralarında asaldır zaten. Buna 1 diyorsun. Buna 5 diyorsun. X eksi y 1 oluyor. 2x artı y de böylece 5 oluyor. Tamam. Peki x'i nasıl bulacağız? Taraf tarafa toplayıp oradaki y'yi götüreceksin. Topla taraf tarafa. Topladın, artı ve eksi y birbirini götürdü. 3x eşittir 5 ile 1'in toplamı 6 oldu. Ve x eşittir buradan 2 oldu. Tamam mıdır? Peki benden de neyi soruyordu zaten? 2'yi soruyordu. Yani x'i soruyordu. Şimdi gelelim şuna. Demiş ki birden büyük x eksi y ve x artı y. Bak önemli. Birden büyük demiş adam bize. Şimdi x kare eksi y kare 15'miş ve x eksi y ile x artı y aralarında asalmış. X değerini bulalım diyor. Şimdi bizim iki kare farkı dediğimiz bir açılım vardır değil mi? İki kare farkı. Bak nedir bu iki kare farkı? Şimdi arkadaşlar bakın. X eksi y çarpı x artı y. Nedir bu? X kare eksi y karedir. Karesi alınan iki tane ifade böyle yazılır. Yani o iki ifadenin arasına bir eksi koyuyorsun. Bir de o iki ifadenin arasına artı koyuyorsun. Bunları çarptığın anda ne oluyor? 2 kare farkı x kare eksi y kare dönüşmüş oluyor. Demek ki bu gördüğünüz x kare eksi y kare madem 15 ise Ben bunu açacağım. X eksi y çarpı x artı y diyeceğim. Unutmayacaksın bak, mesele unutmak, biliyor musun? Tüm sorununuzu unutmak sizin. Unutmayacaksınız. Unutmayacaksınız gençler. Peki buradan bu kaç yapacak? 15 mi yapacakmış? Evet. Peki x değerini bulalım diyor bize. Tamam, bulalım. Peki eğer ki bunlar aralarında asalsa ve birden büyükse bunların her biri, o zaman 1 ile 15 diyemezsiniz. O zaman birine 3 diyeceğim, birine 5 diyeceğim. Değil mi? Çünkü 3 ile 5 aralarında asaldır. Tabii çıkarma işlemi olduğu için şuna 3 dedim, şuna 5 dedim. Peki x eksi y eşittir 3 oldu. X artı y eşittir 5 oldu. Taraf tarafa topladığın takdirde y'ler birbirini götürdü. 2x eşittir böylece 8 yaptı. Eğer 2x 8 ise x buradan kaç oldu? 4 oldu. Tamam mıdır? Dolayısıyla x buradan 4 oldu. Böylece özet kısmını bitirdik. Konu anlatım kısmını bitirmiş olduk ve şimdi gerçekten uçuşa geçeceğiz. Biraz sert bir geçiş olacak ama sizin bu soruları görmeniz lazım, öğrenmeniz lazım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda biraz daha dengeyi sağlayıp hani daha yumuşak geçişlerle kolaydan zora doğru gidebiliriz. Burada da hani çok aşırı yüksek seviye yok ama biraz deminki çözdüğümüz sorulara göre bir tık üste çıkmış olacağız. Şimdi bu biliyorsunuz arkadaşlar ÖDF'lerle beraber paralel bizim eğitimimiz. Paralel kamplarımız ÖDF'lerde çalışan insanlara ve öğrencilerimize destek olmak için, onları yalnız bırakmamak için. Ama tabii ki sıfırdan bizle çalışıyorsanız bunlar sizin için müthiş bir tekrar yaptıracaktır ve konuyu özet olarak öğrenmeniz ve tekrar etmeniz için müthiş dersler olacaktır. Bunun farkına ilerleyen zamanlarda varacaksınız zaten. ÖDF'lerde biz nasıl çalışıyoruz? Bir konuyla alakalı ilk başta söyledim arkadaşlar. 250-300 tane soru çözüyoruz ve görmediğiniz hiçbir şey kalmıyor artık orada. Her şeyi görüyorsunuz ve onunla bunu bütünleştirip birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar çok harika işler çıkacaktır ve sizin önünüze artık geçen olmayacaktır yani. Bu iş bitmiş demektir. Ben size söyleyeyim yani. Harfiyen dediklerimize uyarsanız, ÖDF'de anlattığımız sistemlere uyarsanız, burada verdiğimiz sistemlere ve öğütlere uyarsanız arkadaşlar bu iş bitmiş demektir. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın demiyorum çünkü diğer videoda yine beraberiz. Bu işi tamamlaman gerekiyor. Hadi bakalım, görüşürüz.